virüsü bir dünya Gezegenin adı Corona. Olurum ara sıra hem halsiz hem astar. Bilmezler dışarıda ne virüsler saklı Diyorlar virüs bulaşıcı Aslında hepsi de çok haklı Çok Kendime göre maskem var Olmadı hiç bakışım dar Tabi biraz da korkularım var. Şansımı seveyim elimde kolun ya. Yok yok gelme beni. Ben de mesafe hepinleri. Korktum bu biraz deli oluyorum olur o kadar. Bu benim hayatım bu benim yaşamım. Korona peşimde çok istersem kaçarım. Like